Sen izlemedin onu. Çek, gösteririm sana da gör. Diyor ki bu vatan bölünmez, bu böyle biline, bu vatan için biz hazırız ölmeye. Apo'nun piçleri, sabrımız kalmadı. Bursalı geliyor nanayna ananı. <laughs> İnternette.
Nerede yazmışsın?
Ama ne güzel söylüyorlar, bir göreceksin ha.
Murat abi onu söylüyorsan da geliyor hesaba bak.
He?
Bakım da çekiyor seni.
Yok, fotoğraf çek de çekeceğim şimdi. Onun için.
Ha.
Onun için anne yani. Seni mi çeksem yoksa? Yani
Askere gidiyorlarmış geçen.
Askere gidiyor dedin değil mi?
Allah selametli koysun.
değil mi?
Biz de askeriz
Ha.
Şimdi talibiyiz.
aslında da onlar daha şey,
Nerede?
Hep bir yerde durma, gez buralara.
her zaman
Köyde emi kaldı. Başka? Ne yapıyor emi? İyi mi?
Allah'ın askerleri de.
Konuşanı çek. Konuşanı.
Nereye askeri ki?
Hiç. Emin.
öyle bir durum olur ki askerse elin silah tutuyor canım.
Ha,
Gidiyor hanım niye gidiyor?
Ben şu anda şey olsa yedek subay olarak gidiyorum. Teğmen olarak.
bir şey olursa olur.
Tabii.
Olmaz inşallah.
Recai çek, Recai çekmem geç.
Kadınlar asker oluyor da adam olmaz mı?
Cep telefonu kamerası bunun kadar çeker
Allah göstermesin.
Kamera çekmiyorum canım, fotoğraf çekeceğim.
mi? Çeker herhalde. He? Cep telefonu kamerası da bunun gibi çeker.
Sesin çıkıyor ona göre öyle şey yapma.
Bunda da çıkar.
O konuda size bilgi vereceğim biraz sonra. Öğrendim de bu konuları. Şey, doğal olun lütfen.
Kara Fatma nedir Erzurumlu?
Yani
Hı?
Heykeli bile dikilmişti Kara Fatma Erzurumlu.
Kara Fatma değil, Nene Hatun mu?
Baktı ki Erzurum'u düşman işgal etti.
Kara Fatma da var.
Eline aldı zopayı, gitti bütün kadınları topladı cepheye götürdü.
Hı.
Ve orada en yüksek şeye yükseldi. Başarı elde etti.
Kara Fatma.
Ya Kara Fatma. Heykeli var.
Nene Hatun o, Kara Fatma değil.
O Nene Hatun ya.
Taraya taraya bile geçti.
Nene Hatun mu?
Nene Hatun o, Nene Hatun.
Nene Hatun var, Kara Fatma var.
Kara Fatma başka mı?
Kara Fatma hamam böceğine de diyorlar ha.
<laughs>
Karıştırma ya.
Kara Fatma çarşaflıları diyor.
Yok.
<laughs>
<laughs>
Kara Fatma var ya.
Anne hiçbir çekimde de süslenmesen olmaz.
Malı kime verdin onu?
Şey var.
He?
Yine aynısı.
Hı. Sattın mı malını?
İki tane inek kaldı. O kadar.
Hı.
Bir tane bir düve bir de sarı şey inek vardı ya.
Dana da onların olacak. Malın şimdi dinle, gittiğimiz zaman 250 lira para verecek bize. Dana da onundur. Vermezse dana bizimdir ama o zaman kayırma parasını vereceksin.
Hmm.
Ama şimdi baharın ele iyi olur ki.
Tabii ona iyi bakalım.
Ya fazla mala göre bir tane yeter yani.
İki tane ineğimiz var zaten.
Bir ve iki.
Hepsini satacaklar.
O yaşlıyı da satarız da he, yoksa belli olmaz.
Daha inek bakılmayacakmış. Değil mi? Daha bakılmayacakmış köyde.
Dün doktorlar sordu bana
Ben şey olmadım bakmadım.
Sütü dışarıdan alırız artık ihtiyacımız olur.
orada bayan. Bayan doktorlar sordu.